Evet arkadaşlar, gün üç. Bu arada satılıklı bisikletimiz. Bisikletimizin ışığını kullanarak. Şu an kalan sadece ha bu kapı. Aha bu da kapı. Ha bir de bu arkası kaldı. Bir de ekstradan olarak şu macunları tesviyeleme falan zımpara işlemimiz var. Bak. Şuradan göstereyim. Arkaya biraz daha macun yiyecek. Ee, ince macun yiyecek bu arada. Dolduracağız. Zımparasını yapacağız. Tesviyesini, tesviyesini yapacağız. Olay bitecek. Şurada kalmış birazcık. Şu iki. Şurası var. Şurası var. Gözden kaçmış kalmış. Tavanımız ne durumda? Tavan gayet iyi. Fena değil. Güzel. Dehşeti vahşet bir şey çıkacak. İzlemede kalın. Macunumuz iyice kurumuş, güzel. Bura biraz daha macun yiyecek tabi. Daha hala çukur. Biraz çizeriz, zımparalarız. Şöyle gösterebiliyorum ya. Yani. Şu kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Burası ne durumda? Burası da biraz yiyecek. Birazcık macun yiyecek, birazcık. Başka herhangi bir macun yiyecek durumumuz yok. Burası gayet iyi. Burası tamam. Burası zımparalanacak. Burası unutulmuş. Yani unutulmadı gerçi de kurusun diye bırakıldı daha doğrusu. Burası biraz daha macun yiyecek. Burası da aynı şekilde. Başka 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 başka. Şurada var. Zımparalanacak. Buranın üstleri zımparalanacak. Alt zımparalanacak. Arası doldurulacak.
yüz ellilik zımparamızda kaba zımparayı yapmaya devam. Önce şu macun işlerini halledelim. Ha diye bak neresi vardı, bir saniye. Bak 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 bak. Patlamış burası. Burayı macunla dolduracağız. Gözümüzden kaçmadan biz burayı bir yapalım önce. Arkadaşlar selamünaleyküm. Her videonun başında selam veriyorum. Sanki parti parti bir video olacakmış gibi ama idare edin. Alışkanlık. Her neyse konumuza gelelim. Şimdi dört yüzlük zımparamızı atıyoruz. İşlemleri bitirdik. Ta ki şu macunlu yerlere kadar. Çünkü sebep buraların üstüne bir kat daha ince macun gelmesi lazım. Yani şöyle gösterebilirim. Ya şuradaki mesela bombeliğe bakın. Yani arabanın bombelik derken kendi hattı yani. Odaklayabilirsem şöyle. Burada bitiyor bak, görüyorsunuz değil mi? Yani birazcık yemesi lazım. Büyük çelikle de hattını verip ince zımparasını falan vesaire atacağız. Ama benim macun e, bitti. İnce macunum yok. Onu bugün de pazar, hafta sonu. Onu pazartesi hafta içi halledeceğiz inşallah. Burayı da hallettik. Aradaki boşlukları, milimleri gayet iyi. Eşit. İnce bir küçük küçük delikler falan varsa, gerçi yok da, yani bir ince zımpara geçilecek buralara. Şuralara zımparayla alacağım. Unutmazsam. <laughs> Onun haricinde şu an bu şekilde. Şimdi size göstermek istediğim bir konu var. Zımpara yaparken. Şimdi kat kat atmamızın sebebi artık ilk baştaki yaptığımız yüz yirmilik, yüz ellilik, yeri gelen yeri gelen yeri geldi seksenlik kullandık. O çizikleri artık zımpara kağıdının vermiş olduğu e, çizikleri alabilmek için kademe kademe ilerliyoruz. Zımpara yani ne var burada mesela görelim, iki yüz kırk var. Arkasından yani seksenlikle başlamıştık, sonra yüz ellilikle yaptık bazı yerleri. Sonra iki yüz kırk, iki yüz kırk demiştik zaten. dört yüzlük var. Şurada üç yüz yirmiliklerimiz var. Arkasından dört yüzlüğü demiştik. altı yüzlük var.
Bu kaç? altı yüz. altı yüz. Sonra sanırsam sekiz yüzlük olması lazım. sekiz yüzlük mü aldım, binlik mi aldım? Çok emin değilim ama bakayım bir. Evet, binliğe atlamışım. altı yüzlükten binliğe atlamışım. Tamam, yeterli. bin, iki bin, keçe üç bin ve şey plastik tarzı yüzeylerimiz içinde ismini bilmiyorum, unuttum. Bunlardan var. Şimdi burada ee, <clears throat> zımpara atarken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Şimdi artık çizikleri aldığımız için, alacağımız için ve eşit bir şekilde, düzgün bir şekilde alabilmemiz için çizikleri şöyle bir ıslayayım dört yüzlük kağıdımı. Şimdi mesela koyduk. Burada takozda çok iş yapmaz. Çünkü takoz düz yüzey düz olduğu için yani bir tarafında illaki boşluk kalır. Orada bir çizik kalır. Gözünüzden kaçar. Ondan sonra Allah Allah burası niye çizik kalmış dersiniz. Yani burayı çizi, bu kavisli bölümleri olabildiğince zımpara atarken elinizle atmaya özen gösterin. Bir. İkincisi suyunuz temiz olsun, tozlu, mucurlu, pislikli olmasın. Çünkü bir yandan çizikleri alırken arkasından bir yandan yeni çizikler oluşturursunuz. Bu iki. Üçüncüsü tutuş açınız çok önemli. Az önce bizim arkadaş şöyle tuttu. Ne oldu? Bu parmağımın olduğu yerlerde baskı var. Yüzeydeki çizikleri belli bir düzeyde, düzensiz bir şekilde çizikleri alacağım. Ara ara aralarında kalacak. Buralar zaten olduğu gibi kalacak. Buradan da bastırdığım için bu yüzeyi komple tıraşlayacak. Ne olacak? Dalgalı bir yüzey olacak. Olacak mı peki bu iş? Hayır. O yüzden olabildiğince bak. Avucumun içi. Oturttum. Fazla bastırmadan dengeli bir şekilde yüzeyin, kaportanın yüzeyin şekline göre avucumun içini şekil aldırtarak zımparasını yapıyorum. Çok bastırmam gerek yok. Dediğim şekilde bol sulu bir şekilde bu şekilde bu işlemi bitiriyoruz. Aracın da genel olarak durumu şu an bu şekilde. Aynaları falan söktüm. İçeriden tersten bantla kapattım.
Bu şekilde arkadaşlar. Biz işlemimizi bitirelim. Bitirdikten sonra görüşürüz. Bak mesela burası kaldı. Ee, burayı düzelttim de. Bak buraya çok fazla girmedim. Sebebini e, burayı düzelteceğim diye. Macun düzgün kurumamıştı. Ama iyi kötü burayı aldım, düzenledim. Şurada mesela bir boşluğumuz kalmış. Burayı ben e, astarla doldurmaya çalışacağım. Astarla doldurarak yüzeyi temizlemeye çalışacağım. Artık olduğu kadar. Hani çok e, detaylara girmeyeceğim. Çünkü bir an önce de bitmesi gerekiyor. Araç sahibi de zaten yanımızda. Bu şekilde istiyoruz. Diğer türlü girdiğin zaman bu macun zaten buralara kadar gidiyor. Yani burada da inceden çizik var zaten belli yani. Komple tıraşlamak lazım, bilmem ne lazım. Bunun yanında girmişken sacı da çektirmek gerekebilir, düzeltmek gerekebilir ekstradan. Çünkü burası biraz daha çukur yani. Bu bölüm bayağı bir çukur. Şu açıdan baktığınız zaman belli oluyor gayet. Yani tabii ben biraz macunla doldurdum. Altına elyaflı macun, üstüne normal ince macun çektim. Biraz doldurdum, kapattım da. Yani öbür tarafa kıyasla öbür sağ taraf, yani bu açıdan sağ taraftaki kıyasla burası bayağı bir çukurdu. Öyle söyleyeyim. Yani buraya girecekseniz dediğim gibi adam akıllı yapmak gerekiyor. O şekilde de şu an bizim yapabileceğimiz bu durum olmadığı için, böyle bir aparatlarımız, aletlerimiz olmadığı için ve bu işin de ustası zaten değiliz. Onu da belirteyim. Ee, kısıtlı imkanlarla, kısıtlı koşullar altında yapıyoruz. O yüzden burası bu şekilde kalacak. Yüzeyini temizleyeceğiz, düzenleyeceğiz, tıraşlayacağız. Zımparasını yapıp bitireceğiz. Olay bu. Buralarda dediğim gibi bazı yerleri böyle küçük küçük taş izi falan yerler. Onları olabildiğince önce ilk başta noktasal böyle bölüm bölüm astarla kapatıp dolduracağım. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar aynalarımızın keçeyle zımparasını hallettik. Keçemizi hallettik. Plastik astarımız komple astarlayacağız. Astarladıktan sonra boya işlemine geçeceğiz. Şöyle.
Kayıt sıkıntılı şu an.
Bir dakika.
Dokundun mu? Evet. Zaten, zaten ilk kat. Çok yakın tutma kamerayı. Arkadaşlar şu an astarımızı atıyoruz. Beni çekmeye gerek yok. Etrafı da çekme. Sadece burayı çek. Şimdilik kurusun bu şekilde astarımız. Sonra ters çevireceğiz. Arkasını astarlayacağız.
Başladım.
Arkadaşlar astarımızın ön yüzü bitti. iki üç katlattık. Şimdi Şimdi böyle toz şeklinde biraz atıp o açılıyor. Orada bir muhtemelen elimiz yağlı bir şey değmiş. Yağlı bir şey değmiş. Ondan dolayı olur. Senin üzerinde parfüm yok değil mi? Evet. Tamam. Şimdilik bu şekilde biraz kurusun. Kuruduktan sonra tekrar ikinci kat atacağım.